Sinemanın en eğlenceli hali Cinejoy'u görkemli bir törenle hizmete açan Lovelet Alışveriş ve Yaşam Merkezi Samsunları konforlu bir sinemayla buluşturdu. 7 sinema ve 1 tiyatro salonuyla göz dolduran açılışa Canik Belediye Başkanı Osman Genç, Canik Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürü Hamza Aygün, Alışveriş ve Yaşam Merkezi Genel Müdürü Mustafa Süzen, Müdür Yener Kar ve ilkokul öğrencileri katıldı. Açılışta konuşma yapan Canik Belediye Başkanı Osman Genç şunları söyledi.
Önemli bir açılış bu. Biliyorsunuz dünyada artık şehirler yarışıyor. Şehirlerin kalkınmışlık göstergesinde de en önemli faktörlerden birisi sanat ve kültür alanındaki yatırımlardır. Yani bir şehrin kalkınmışlık göstergesi ilkelerinden birisi de kaç koltuk sinema sizin ilçenizde, ilinizde işletir.